Herkese selam arkadaşlar, yeni günde yeni bir One Man Squad videoma hepiniz hoş geldiniz. Hemen şöyle bir mekana doğru inişimi gerçekleştireceğim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. Hemen inişimizi yapalım. Şöyle şurada bir silahımız mevcut. Sanki yakın indi ya bu. Uğraştırma beni, gel kankam. Şunu bir çekeyim. Hemen şurayı da bir açalım, lootlara bakalım. Burada kimse yok değil mi? Biri geldi. Nereye geldi bu? Tutamadım ya. Aşağıda sanıyordum, buradaymış adam bak. Düşme be, düşme be. Bedel bedel ödendi kankam. Bedelini ödedin yani. Üf, tamam, bunu da çektik. Burayı da hallettikten sonra bir yukarıya tekrar bir geçelim biz. Olur mu? Olur tabii ki. Neden olmasın derken şurada bir şahsımız var. Kanka şunu bir al bakayım. Sütçü abi de tam zamanında geldi ya. Bağırıp duruyor aşağıda. Bunu da hallettik kankalar. Şu kaska, kaskım var. Biri yakın gibi sanki. Ha? Tamam, bu da paket. Eren kardeşim. Kaldı üç kişi. Bu üç kişi nerede olabilir? Beyler. Onu da gördüm. Yakın var altım. Önce şu altımdakini halletmem lazım. Çabuk. Hemen seni de hallettikten sonra bir can daha döneceğim. Ondan sonra senin kankana döneceğim. Yakın. Buradan gelecek bak.
Tam altında. Abi fake atak dedik, fake'e geldik ya. <laughs> Yapacak bir şey yok, devam. Çok güzel abi, drop düşüyor. Hemen drop'a da çökeriz biz burada. Severiz aga. Mid tarafından hiç ses yok. Bu adamlar nerede? Bunu da A K yaptık mı? Tamamdır. Aşağıya mı düştü? Aynen. Yalnız dışarıdan da atan var. Burayı gördüm seni. Bunu direkt çektim. Şimdi bu evdekine bir oynayalım aga. Ondan sonra sağ tarafa oynarız. Yukarıda gibi. Bunu da hallettik. Bir kişi daha mevcut. Şu canımı bir fullleyeyim. Arkadaşı da var. Şöyle bir can basmam lazım yoksa paket olacağım. Yalnız burası çok action dolu. Ya nasıl düşmezsin be kardeşim? Bayağı da vurdum ya. Burası çok kötü aga, dur. Bunu da direkt çektik. Bunu hallettik. Diğer taraf. Şurada biri vardı. O nerede? Abi arkası sıkıntı. Hop. Yani tahminim bot değil bu. Botmuş lan. Neyin var? M dördün var. Biri şuraya indi.
Bu nereden gördü beni ya? Bomba atacak galiba. Hemen şöyle bir geri çıkmam lazım. Kutuda değil mi bu? Sanki kutuda gördüm ben bunu. Yo. Kırmızı çatıda da var. İn kanka çatıya, ben seni avlarım orada. Sanki aşağıda biri daha vardı değil mi? Bir vatoz daha geliyor. Onu biliyoruz. Neyse şu baygınımıza bir oynayalım biz hemen. Kaldırdı mı bunu? Kaldırmış. Kaldırdığı gibi ikisi de lobide. Ölmezsek iyidir ha bak. Loot yüzüne öleceğiz ya. Şimdi seni gördüm kanka. Sen nereye gidiyorsun? Buralarda başkası var mı ya acaba? İki kişi indiydi. O iki kişi nerede? Onları bulmak mesele. Hayır şöyle bir gidelim bakalım ya. Açımızı değiştirelim. Adamlar evde olabilir bu arada. <clears throat> M G almayacağım. Lan sonradan buraya inen iki kişi ne oldu ya? Onları kaybettim ha. Görüyorsunuz değil mi? Ulan yattığınız yere bak ya. <laughs> Evet arkadaşlar on dört kilimiz var ya. Başarısız olduk ama yapacak bir şey yok. Adamların yattığını siz de görüyorsunuz. on dört kill, e, bin dokuz yüz yetmiş dört hasarla videoyu bitirdik. Umarım izlerken keyif alırsınız. Güzel bir maçtı. E, bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla.